Dünyanın yedi harikası tamam da 8. hangisi olmalıydı? Mesela Teotihuacan. Meksika'da Azteklerden bile önce kim tarafından yapıldığı hala bilinmeyen dev bir antik şehir. Yaklaşık 2000 yıl önce inşa edildi. Geniş caddeleri, piramitler bulvarı ve güneşle ay piramitleriyle ünlü. Güneş Piramidi 65 metre yüksekliğiyle dünyanın en büyüklerinden biri. Şehrin planı yıldızların ve takım yıldızların konumuna göre düzenlenmiş. Bir zamanlar yüz binlerce insan yaşıyordu ama neden terk edildiği hala sır. Bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde ve her yıl milyonlarca kişi tarafından ziyaret ediliyor. Sence Teotihuacan 8. harika olmalı mı? Yorumlarda yaz. Tarihi kısa ve hızlı anlat. History Burst kanalımıza abone olun ve takipte kalın.